Tamamdır.
Çay orada Kazım abi.
Çay getiriyorum efendim. Güzel bir çay demleyelim.
Şeyde değil mi Kazım abi?
Tabii çok güzel bir çay demleyelim. Bisküvit edelim.
Dere sonra da bir saat uyku uyuyalım.
Oh, mesaj geldi. Vallahi mesaj geldi. Bayram mesajları geliyor bayram. Ben bu. Yeter mi?
Sen misin Kazım abi? Patron sensin.
Yeter mi Resul? He?
Patron sensin.
Çok koyma. Demli içemeyiz tabii.
Ateş üzerinde değil Kazım abi, yanına koy bence.
Buraya biraz şöyle bir yapayım.
Sen kıyıda levrekleri, kalkanları bilmem neler yap gel burada çay yap Kazım abi. Çaycı ol.
Ha, burada da çay yapmaya geldik. Dereye.
<laughs> Bu koskoca kıyı restoranının aşçı başçısı geç burada çaycı başı olur.
Çaycı başı olmuyor.
Doğada.